Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde 20 galibiyet mücadelesi geldi arkadaşlar. Bunun için sizlere deste önerilerinde bulunacağım. Daha sonra 20 galibiyet almak için ne yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, bunlardan kısaca bahsedeceğim. Daha sonra da canlı savaşa gireceğim arkadaşlar. Turnuva bilgilerine bakacak olursak 20 galibiyet aldığımız zaman arkadaşlar dünya şampiyonasına katılmaya hak kazanıyoruz. Bundan da hemen size kısaca bahsetmek istiyorum. Gelen kutunuzda arkadaşlar bir tebrik mesajı geliyor ve altında bir link oluyor. Linke tıkladığınız zaman sizi bir web sitesine yönlendiriyor arkadaşlar. Bu web sitesine üye değilseniz üye oluyorsunuz arkadaşlar. Sonra size bir rakip belirliyor arkadaşlar. Grup maçları oluyor. Savaşacağınız gün ve saat orada yazıyor arkadaşlar. O saatte web sitesinde arkadaşlar hazır butonuna ya da savaş butonu oluyor. Ona basıyorsunuz ve sizi oyuna yönlendiriyor. Oyuna yönlendirdiği zaman arkadaşlar rakiple canlı savaşınızı yapıyorsunuz. Savaşın sonucu da arkadaşlar maç bittikten sonra o internet sitesinde arkadaşlar güncelleniyor. Kazandıysanız bir sonraki aşamaya geçiyorsunuz. Kaybettiyseniz de arkadaşlar eleniyorsunuz. Yani kısaca böyle arkadaşlar. Eğer ben de mücadeleyi fullleyebilirsem o kısımları da böyle video çekerek anlatabilirim. Daha sonra arkadaşlar bu mücadeleye ben daha önce hiç girmedim. 3 tane ücretsiz hakkımız var arkadaşlar. Ödüllere bakacak olursak şurada hemen bir haberlerden devam etmek istiyorum. Neler varmış. Evet. Şeye katıldığımız zaman arkadaşlar işte dünya şampiyonasına 50.000 büyük ödül varmış, 50.000 dolar. Bunu da artık birinciye mi veriyorlar yoksa kaç kişiye dağıtıyorlar onu bilmiyorum. Oyun içinden alabileceğimiz ödüllere bakacak olursak toplam 215.000 altın veriyorlar arkadaşlar. Burada işte 2 galibiyeti 4 galibiyeti verdiği altınlar yazıyor. Ve 10 galibiyette destansı sandık, 18 galibiyette de efsanevi kral sandığı veriyor arkadaşlar. 3 tane ücretsiz hakkımız var. 3 şeyde kaybediyoruz arkadaşlar. 3 mağlubiyette eleniyoruz. Tekrar giriş 10 taşmış. Pass Royale olanlar sınırsız giriş hakkına sahip. Tekrar başladığımız zaman da 0 galibiyetten başlıyoruz. Kaldığımız yerden devam etmiyoruz arkadaşlar. Buradaki bilgiler böyle. Ama ben bir 20 galibiyetin için arkadaşlar 20. maç için bir emoji beklerdim yani. Daha önce verdiler. Bunda niye vermiyorlar bilmiyorum. Bakın şurada göstereyim.
Bu emojiyi arkadaşlar vermişlerdi. Şu ikinci 20 galibiyette ben iki kere fullledim arkadaşlar. Bakalım şimdi fullleyebilecek miyim? Deste önerilerine gelecek olursak arkadaşlar, benim size önerim arkadaşlar kendi destenizle girmeniz mücadeleye. Çünkü en iyi deste sizin kendi destenizdir. Kendi elinizin alışık olduğu, bildiğiniz destedir arkadaşlar. Ama ben yine de başka destelerle oynamak isteyenler için 5 tane deste belirledim arkadaşlar. Desteleri de hemen gösterecek olursak. Burada arkadaşlar bir yay destesi koydum buraya. Hani yayla oynamak isteyenler için. Başka bir yay destesi daha var. O da okçular ve alev toplu olan. Onu da oynayabilirsiniz ama bunun daha iyi olabileceğini ben düşündüm. İlk destemiz bu arkadaşlar. İkinci destemizde de bir Pekka destesi arkadaşlar. Sizin de çok gördüğünüz klasik güçlü bir deste. Bu desteyle de turnuvaya girebilirsiniz arkadaşlar, mücadeleye. Üçüncü destemiz arkadaşlar Lav Tası destesi. Bu da popüler ve güçlü bir deste arkadaşlar. Gene TV Royale'de ve küreseldeki maçlarda da görebilirsiniz. Tabi burada bazı kartlar bu destelerde değişebiliyor arkadaşlar. Çarpma yerine ok alabiliyorlar. Mega dal kavuk yerine cehennem ejderhası alabiliyorlar. Ya da alev topu yerine yıldırım olabiliyor. Bunlar değişiyor arkadaşlar sürekli. Dördüncü destemiz ise arkadaşlar madencili hızlı bir deste. Duvar yıkıcılar var. Hızlı deste oynamak isteyenler için de bu desteği öneriyorum. Son olarak da arkadaşlar bir balon destesi var. Bu da gene madencili bir deste. Bununla da oynamak isteyenler oynayabilir. Bir de TV Royale'den de bazı desteler göstermek istiyorum sizlere. Şöyle hızlıca bir aşağı ineyim. Bu benim seçtiğim 5 destede de olmayan desteleri göstermek istiyorum. Gene bu en alttaki bu desteği de arkadaşlar kullanabilirsiniz. Bu da bir başka gene lav tası destesi arkadaşlar. Daha sonra işte golem destesi yoktu benim gösterdiğimde. Bu deste de gene güzel bir golem destesi. Bunlar da böyle peş peşe denk geldi. Güzel oldu. Daha sonra bakıyorum arkadaşlar neler olabilir. Böyle dev destesi kullanmak isterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Bu da güzel bir dev destesi arkadaşlar. Başka neler olabilir bir bakalım hemen hızlıca. Bait destesi olarak da arkadaşlar fıçılı. Bu deste de klasik bir deste zaten. Bunu kullanabilirsiniz.
Bu da gene prensli bir bayit destesi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel olarak yani bu desteleri öneriyorum. Bunlarla oynayabilirsiniz. 20 galibiyet için arkadaşlar şimdi ne yapmamız gerekiyor ondan bahsedeyim. Eğer arkadaşlar fulllemek istiyorsanız bir 10-0, 11-0'a kadar böyle hiç mağlubiyet almamanız lazım arkadaşlar. Eğer 10-11'e kadar mağlubiyet alırsanız hiç devam etmeyin. Direkt böyle bilerek yenilin ve tekrar başlayın. Çünkü siz 10. 15. maçınızı atarken arkadaşlar rakip de o maçları attığı için gitgide zorlaşıyor arkadaşlar. Benim bir videom daha vardı arkadaşlar bu 20 galibiyetle ilgili. Orada da gene ben mesela 14'e 0 gelmiştim. 15'e 1 gelmiştim. Ondan sonra üst üste kaybettim ve elenmiştim arkadaşlar o maçlarımda. O yüzden yani böyle ilk savaşlardan böyle daha buralardayken bir mağlubiyet alırsanız ben baştan başlamanızı öneriyorum. Bir 11'e 12'ye kadar böyle bir hiç mağlubiyet almadan gelin arkadaşlar. Bir de planlı ve böyle düzgün saldırılar yapın arkadaşlar. Böyle köprüden kart falan atmayın. Belli bir böyle planınız olsun. Rakibin attığı kartlara sizin hangi kartı atacağınızı kararlaştırın ve doğru hamleler yapmaya çalışın. Böylece hani daha yukarılara yükselebilirsiniz. Yani 20 galibiyet almasanız bile arkadaşlar şuradaki ödülleri almak bile sizin için çok iyi olacaktır. Çünkü düşük arenalarda altın toplamak gerçekten çok zor. Kart basmak için çok önemli bir şey bu. O yüzden böyle yaparsanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Ama benim yine üstüne basarak söylüyorum. Buradaki desteleri kullanmaktansa arkadaşlar kendi destenizle girmenizi ben tavsiye ediyorum. Çünkü ben mesela mücadeleye gireceğim arkadaşlar ve buradaki hangi desteği alırsam alayım ben kendi adıma konuşuyorum. Oynayamıyorum. Çünkü bir havan, binici ve kraliyet devine alıştığım için arkadaşlar bu desteler bana çok böyle yabancı geliyor. O yüzden ben gene kendi destemi oynayacağım. Mücadelede arkadaşlar şu TV Royale'de bir deste gördüm ve benim dikkatimi çekti. Bu desteyle gireceğim arkadaşlar ben. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğim. Eğer başarılı olamazsam işte fıçı ya da binici ile desteği biraz değiştirip öyle devam edebilirim arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan arkadaşlar ben bir mücadeleye bir siftah yapmak istiyorum. Hemen bir katılalım. Ama şu destemizi önce bir kopyalayayım ben. Birinciye kopyaladım destemi ve giriş yapıyorum arkadaşlar mücadeleye.
Evet, şöyle bir madencimizi atalım. Bayit destesi olabilir diyeceğim ama balon destesine benziyor arkadaşlar bu. Bayit destesiymiş. Yani fıçılı destem olsaydı biraz daha iyi olabilirdi. Binici de varmış. Yani bu deste mesela biraz enteresan bir deste arkadaşlar. Şöyle yapalım. Daha önce ben bu desteği hiç oynamadım. Bunun binicili olanını oynuyordum ben genelde. Bir deneyelim bakalım nasıl sonuçlar alacağız. Şöyle havanımı bir kurmak istiyorum şuraya. Silahşör görür müydü diyecektim ama çarpma atmamıza gerek yok. Şöyle bir goblinlerimizi bölelim. Evet, az kalsın oduncuya vurmayacak zannettim. Binici sen gel bakalım böyle. Bir tane kuleye vururuz havanımızla. Bir tane daha vurur muyuz? Vururuz. Evet, çok güzel oldu bu da. Binici var, fıçı var. Biraz değişik bir deste arkadaşlar. Bombacını oyunu biraz biliyor arkadaş. Şuraya koysaydı bombacıyı atacaktık. Bak, ikisini aynı anda atıyor. O da güzelmiş. Şöyle madenci artı yarasa yapalım arkadaşlar. Goblinler çok vurdu.
İlk savaşımızı kaybettik herhalde arkadaşlar. Evet, yani rakip güzel oynadı. Benim de alışık olmadığım bir desteydi. Büyük ihtimal bu desteği değiştireceğim arkadaşlar. Yani buradan sonra hiç devam etmeye gerek yok. Ben şimdi hızlı hızlı girip kaybedeceğim arkadaşlar. Video sonrasında da bu mücadeleye devam edeceğim. Eğer fullleyebilirsem arkadaşlar yeni bir video daha çekerim. Bu son maçlarımda da olabilir bu video. Bu bölüm buraya kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.